Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk.
Bak sana çok güzel yemekler hazırladım. Açsın değil mi?
Yani o kadar şey hazırlamışsın. Yerim bir şeyler.
Hadi geç.
Seni dinliyorum Lale'cim.
Şimdi ben e, her şeyi baştan sona anlatmak istiyorum sana. Yani bu nasıl başladı?
Merakla bekliyorum yani çünkü son zamanlarda yaptığın şeyler hiç akıl alır gibi değil. Bir diyorum ki hormonaldir. Hamilelikten dolayı kıskanıyor falan diyorum. Bir hoşuma da gidiyor, gitmiyor değil. Sonra güvensiz gibi davranıyorsun. O da benim canımı sıkıyor Lale.
Yok, ben sana güveniyorum. Sıkıntım o değil. Biz şimdi balayından döndük ya. Ondan sonra ben evde bir tane fotoğraf buldum. O fotoğrafta sen varsın, bir de balayı yaptığımız otel. Yani onun önündesin, poz vermişsin. Arkasında da bir tane not yazıyor. Buraların sensiz hiç tadı yok, özleniyorsun bitter çileğim benim diye bir not var. E, ben de bitter çileğin peşine düştüm. E, kıskandım çünkü Onur.
Lale'cim benim öyle bir fotoğrafımın olması imkansız. Yani vardır illaki öyle bir fotoğraf da orada çekilmiş. Bu söylediğin şeyi ilk defa duyuyorum ben. Öyle bir yazıyı yani.
Gerçekten mi ya?
Evet Lale gerçekten. Nerede fotoğraf?
Bir saniye.
Fotoğraf yıllar önce çekilmiş bir fotoğraf. Zaten bu yazı benim değil Lale'cim, bu benim el yazım değil. Yani belli ki yeni yazılmış bu. Üzerine oynanmış yani. Da yani bizim evde bunun ne işi var ben onu anlamadım ki.
Onur sen ciddi misin?
Ciddiyim Lale, ciddiyim. Yani şu an sinirliyim, şaşkınım yani. Bu ne saçma sapan bir şey ya. Ben anlam veremiyorum yani.
Yani bizden başka hiç kimse girmedi eve. Kim koyacak ki onu?
Şerife geldi. De Şerife niye yapsın böyle bir şey? Sen bunu nerede buldun?
E, bizim yatak odasında giyinme odası var ya. Oradan ben eşya alıyordum. Onunla beraber düştü yere. Senin eski evinden gelmiş olabilir diye düşündüm ama e, oraları da biz yerleştirdik. Görmüş olurduk herhalde. Demek ki biz oteldeyken geldi koydu biri.
Yani bunu ya yengem yaptı ya, ya Erol yaptı yani. Başka kim yapacak ki?
Bence de yani olabilir. Çünkü yengenler başından beri zaten beraber olmamızı istemiyor. Sebebini anlamadım ama hissediyorum istemiyorlar yani. Şimdi balayında mutsuzdun. Erken döndük. Fotoğrafı gördüm. Bir de balayında orada bitterli çilek falan yiyince iyice sinir oldum yani. Kim dedim bu bitterli çilek?
Lale'cim ben o bitterli çileği sipariş etmedim odaya. Yani bize orada da bir oyun oynandı. Ben de sana bir şey söyleyemedim. O an keyfimiz kaçmasın diye. İtiraf ediyorum. Zaten yangın falan da çıkmadı şantiyede. Yani bu olaylar üst üste geldikçe ben gerildim. Daha fazla tadımız kaçmasın diye ayrılmak istedim otelden.
Ben tahmin ettim. Yani Filiz kavga edip döndüğümüzü düşünmüş. Oradan.
Yok o düşünmemiştir. Düşünmemiştir. Erol düşündürtmüştür ona. Geldi zaten beni darladı. Ay siz kavga mı ettiniz balayında başka niye dönülür falan filan. Yani ben hiçbir şey söylemedim tabii. Bunları da anlatmadım da. O öyle kafasına göre konuşmuş işte Filiz'e yine ileri geri.
Keşke başından beri her şeyi birbirimize anlatsaydık. O zaman böyle her şey sarpa sarmayacaktı.
Lale, lütfen bana inan tamam mı? Bana her zaman inan. Ben geçmişimi düşünmüyorum bile. Benim için sadece sen varsın. Bunu böyle bil. Ben seninle, Emir'le beraber yeni tertemiz bir sayfa açtım. Başka bir şey düşünmüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ama benim hatam ne oldu biliyor musun? Yani bu fotoğrafı bulduğum birçok şey tek başıma çözmeye çalıştım. Benim tek hatam bu.
Yani şimdi tek başına da sayılmaz. Ablanın yaptıklarını da hiçe saymayalım değil mi? Hı? İşbirlikçi. Ya merak ediyorum sen ne yapıyordun benim odamda? Ne arıyordun Allah aşkına söyle.
Kutuyu.
Hangi kutuyu? Lale, hani birbirimize doğruları söyleyecektik ya. Birbirimizle hemen paylaşacaktık ya.
Senin çiftlik evinden alıp götürdüğün kutuyu. Yani içinden özel şeyler çıkacaktı. Ben emindim ama sen gelince tam bakamadım da saklandım.
<laughs> Şu an sinirden gülüyorum yani.
Çok kızdın değil mi bana? Uf, vallahi çok kızdın. Keşke gelip her şeyi anlatsaydım sana. Vazo da zaten o yüzden kırıldı. Ben o kutuyu o kutu sandım.
Sen şimdi kutu nerede merak ediyorsundur değil mi? İçin içini yiyordur hala. Ya şimdi bize böyle işte yok mektuptu, yok bilmem neydi, işte çilekti falandı filandı diye saçma sapan oyunlar oynanınca ben dedim ki yani biri herhalde kutuyu buldu. Oradaki bilgilerle bir şeyler yapıyor falan. Aklıma geldi kutunun olduğu. Çiftlik evine gittim ben de zaten görmüşsün. Aldım onu. İçindekilerin hepsini yaktım.
Yandı bitti kül oldu diyorsun yani.
Yani. Bak Lale'cim sana tekrar söylüyorum. Benim o otelde huzursuz olma sebebim asla geçmişim değil, asla eski ilişkim değil. Tamamen orada yaşadığım olaylar yani işte o bitterle çilek mevzusu. Ondan sonra işte daha önce yazılan bir mektup, kimliği belirsiz. Yani bunların daha fazla uzamasından korktum işin açığı. Daha fazla gerilmek de istemedim. Bize oyunlar oynanmasına zemin hazırlamak istemedim yani. O yüzden de şöyle bir şey söyledim sana. Döndük yani. Lale, sen benim çocuğumun annesisin. Sen benim canımsın. Bunu hiç kimse bozmayacak, tamam mı? Hiç kimse bozamayacak. Hiç kimse değiştiremeyecek. Kaçsın önce beni bulur yani öyle bir şey olduğunda. Tabii şimdi bunları kim yapıyor, bu oyunları kim oynuyor? Onu da bulacağım. Sen merak etme. Tamam mı? Ama sen de bundan sonra herhangi bir şey olduğunda bana hemen söyleyeceksin. Anlaştık?
Tamam. Söz veriyorum artık gizli saklı hiçbir şey yok. Ay vallahi böyle konuştuk ya, içim rahatladı benim.
Artık benim de içim rahatladı. Yani yoksa senin gerçekten paranoyak olduğunu düşünmeye başlıyordum tam.
Onur Sarıhan sayende aşkından deli oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.